Sevgili Koç burçları, yükselen ve güneş burcu Koç olanlar hepinize merhabalar, sevgiler, selamlar. 21-27 Mart haftasına bakacak olursak adeta başlıkta da dediğim gibi Merkür bu haftanın başrolünde olacak. 21 Mart Pazartesi günü Merkür ve Jüpiter kavuşum yapacak 18 derece Balık burcunda. Ve bu Balık burcundaki kavuşum siz sevgili koçların 12. evinizi ve 12. ev konularınızı etkileyecek. 12. ev derin duygularınızı, içe attıklarınızı, ruhsal sağlığınızı, belki karmik konuları, geçmişte unutmak istediğiniz, derinlere gömmek istediğiniz anılarınızı, belki bağımlılıklarınızı ifade edebilir. Belki şifalanma ihtiyacınızı ifade edebilir. Bu alanlarla ilgili siz sevgili koçlar daha çok Güneşin de bu evde oluşuyla çok güçlü etkiler getirmesiyle birlikte hafta başında ve hafta boyunca zihninizi bu konulara yorabilirsiniz. Ben nasıl şifalanabilirim? Bağımlılıklarımdan nasıl kurtulabilirim? Ruhumu nasıl şifalandırabilirim? Artık geçmiş konularla uğraşmayıp da ileriye nasıl bakabilirim? Geleceğe nasıl bakabilirim dediğiniz duygular içinde olabilirsiniz. Yani aklınız, fikriniz bu konularla meşgul olabilir. Yazmak, çizmek, yaratıcı fikirler, yapıtlar üretmek, sanatsal faaliyetler içinde olup kendinizi daha iyi hissetmek adına uğraşlarda bulunabilirsiniz. Pazartesi günü ayrıca Mars ve Şiron sekstil açısı yani ılımlı açısı da yaşanacak. Hayatlarınızda bu aralarda yaşanmış anlamsız gerginlikler, agresyon, fiziki veya ruhsal şiddete karşı barışmalar yaşanabilir. Pişmanlık etkileri görülebilir. Özür dilemelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Duygusal şifalanmalar yaşanacak. Üzüldüğünüz konularda kendinizi duygusal daha iyi hissedeceğiniz gelişmeler yaşanacak. Pazartesi günü güzel etkileri olan bir gün olacak sizler için. Ayrıca ay da Akrep'te olacak ve hafta başında tutku, hırs, ihtiras, meraklılık ve derin duygular daha yoğun hissedilecek. 22 Mart Salı günü ise Ay saat 06.49'da boşluğa girecek. Saat 21.57'ye kadar yani hemen hemen tüm aktif gün saatlerimizde boşlukta olacak. Resmi işlerde veya duygusal konularda yeni aklınıza hiç daha öncesi hiç düşünmediğiniz durumlar, başlangıçlar için çok uygun saat dilimi değildir. Daha öncesinde başlattığınız veya yarım kalmış işleriniz için hiçbir sakınca yok. Onları devam ettirebilirsiniz. Ama yeni başlangıçlar için bu saat dilimleri uygun olmayacaktır. Salı günü ayrıca duygular da yoğun hissedilecek. Ay, Jüpiter ile, Neptün ile ve Merkür ile üçgen açı yapacak. Satürn ile kare açıda olacak. Yani zihinler bulanık, karışık fikirler, duygular yoğun, hayaller hedeflere odaklanmış. Ayrıca geçmişten kalan konularda da duygusal zorlanmalar yaşanabilir. Çünkü bunların muhakemesini yapıyor olabilirsiniz. Tekrar akıl yormalar yaşanacak bu konularla ilgili.
Saat 21.58'de de Ay boşluktan çıkacak ve Yay burcuna geçecek. Ruhunuzu özgür bırakmak isteyeceksiniz. Maceracı, biraz da flörtöz olunabilir. Salı günü ayrıca Mars ve Uranüs arasında 12 derecelerdeyken kare açı yaşanacak. Siz sevgili koçlar için daha çok 11. ev alanlarınız etki alabilir. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, gruplardaki yeriniz veya hayalleriniz, hayat beklentileriniz, kariyerden elde edeceğiniz gelirlerle ilgili konular. Bunlarla ilgili ani kararlar, heyecanlar aldırabilir, beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bir anda her şey değişip duygular ayrıca teknolojik veya dijital anlamdaki uğraştığınız aletler veya cihazlarla ilgili de beklenmedik ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ay Yay burcundayken duygusal maceralara atılma durumları yaşatabilir. Yani hiç olmayacak kişilerle bir anda duygusal ilişkilere başlama hevesinde olabilirsiniz. Bu konularda hiç beklenmedik tepkiler verebilirsiniz. Bu tür etkileri getirebilir. Biraz daha maceracı, biraz daha flörtöz etkiler daha yoğun hissettirebilir kendini. 23 Mart Çarşamba gününe geldiğimizde ise saat 20.43'te yine Merkür başrolde. Merkür ve Neptün arasında kavuşum olacak 23 derecelerde. Merkür Kuzey Ay düğümüyle de 24 Mart'ta sekstil ılımlı bir açı yapacak. Ruhani düşünceler, inançsal hislerde artışlar, hayallerin dile gelmesi, dua etme, isteme, dileme enerjisi yoğunlaşacak. Artı eksi 2 gün sürebilir bu etki. Güzel etkiyi değerlendirebilirsiniz. Dua edin, yoğunlaşın, istek ve dileklerinizin enerjisini yakalamaya çalışın sevgili arkadaşlarım. Kadersel yaşadıklarınıza, bir süredir zorlandıklarınıza karşı da akılcı ve mantıklı kararlar getireceksiniz. Hem mantıksal çıkış yolu bulurken hem de ilahi destek yolları arayacaksınız, çıkış yollarına yöneleceksiniz. 26 Mart'a geldiğimizde ise yine balıktaki Merkür'ü görüyoruz. Merkür bu sefer de Plüton ile sekstil ılımlı bir açı yapacak. Saat 13.34'te 28 derecede olacak, yani Anareka derecesinde olacak. Siz sevgili koçlar için yine 12. eviniz konuları, yani ruhsal konular, geçmiş konular, karmik konular, bağımlılıklarla ilgili durumlar, korktuklarınızla yüzleştiğiniz durumlar, bu gibi konularda zihniniz yorulacak belki. İlahi derinlik getiren, içinize döndüren konuları, detayları yaşayacaksınız. Varsa buralardaki pürüzlerden kurtulma zamanı olacak sizler için. Eski fikirler, eski yıpranmışlıklar, eski sizi üzen konular, belki eski sevgili, eski eş, Bu tür yıpratan sizi ne varsa eskiye dair ruhunuzu inciten bunlarla ilgili kararlar ve revizyon, yenilenme zamanı olacak sizler için. 27 Mart'ta ise Pazar günü Ay Kova burcuna geçecek. Merkür de saat 10.44'te artık Koç burcuna geçecek. Merkür'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte, yani siz sevgili koçların kendi evine Merkür'ün yerleşmesiyle zihniniz daha çok çalışıyor olacak. Sürekli yeni fikirler üreten, belki eğitimlere katılan, zihin yoğunluğunu çok aşırı derecede yaşayacağınız, kendiniz ile ilgili konulara yoğunlaşacağınız, birinci ev olduğu için sizin hayatınızı, sevgi durumunuzu, aşk durumunuzu, iş durumunuzu, ailevi konuları, sağlığınızı, sizi ilgilendiren konulara zihninizi yormaya başlayacaksınız ve bunlar için çalışacaksınız. Belki mantıksal çözümler bulacaksınız. Kafa ile, yani duygu ile akılcı çözümler bulmaya çalışacaksınız. Hem mantık hem duygusal olarak çözümler içine gireceksiniz. Sağlıkta ise bu hafta daha çok kas, iskelet sistemi, kaslar zorlanabilir. Solunum sıkıntıları, eller, parmaklar, bilekler, baş ve boyun, yani migren ağrıları, başla ilgili sıkıntılar olabilir. Bacaklar, baldırlar her zamankinden biraz daha hassas olabilir bu bölgeler. Önlem alabilirsiniz. Aşkta ise bu hafta daha çok duygulardan çok mantıklı çözümler ön planda olacak. İlahi aşklar ön plana çıkacak. Videoyu buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum ilginiz için. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen diyorum. Ve danışmanlık almak, yıldız haritanıza da baktırmak isterseniz ekrandaki iletişim adreslerimden bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni gündemlerde görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.